Ya İlahel Alemin, vermiş olduğun Kur'an'a, imana, vatana, bayrağa ve millete sonsuz şükürler olsun. Daim ve kaim eyle Allah'ım. Allah'ım ülkemizi, milletimizi her türlü felaketten, dertten, ızdıraptan ve üzüntüden muhafaza eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rabbi, insanımızı çalışmaktan, nitelikli olmaktan, çocuklarımızı ahlaklı ve dürüst, bilgili, aydın kişilikler olmaktan hiçbir zaman ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bugün Gediz'imizde müteşebbis ruhu bir kere daha kendisini gösteriyor. Allah'ım tarhanamızı ve bütün bereketimizi daim eyle. Ya Rabbi, burada stand açan ve halkımıza getirmiş oldukları güzellikleri paylaşacak olan bütün kardeşlerimize hayırlı işler ve bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi açlıkla, susuzlukla, darlıkla ve çekilmez dertlerle imtihan eyleme. Ya Rabbi, tarhana gibi bütün bereketli nimetlerini bizlere sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Bu münasebetle aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize ve devletimize, milletimize hizmet etmiş, ahirete irtihal etmiş bulunan bütün büyüklerimize rahmet eyle. Mekanları cennet olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun. İnsanımızın yüzü her zaman gülsün. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Tekabbel minna veşfi merdana varham mevtana vestur uyubena.
Başkanımız, diğer ilçelerimizden, beldelerimizden gelen kıymetli belediye başkanlarımız, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Gedizli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bizim çok güzel geleneklerimiz var. Bizim Türkiye'mizde her ilçemize, her ilimize mahsus çok güzel gelenekler vardır. Toplumun kaynaşması, kültürlerin, geleneklerin ve üretimin paylaşılması, tanıtılması ve gündeme gelmesi için ilçelerimizde her yıl bu minvalde kendi değerlerini tanıtacak festivaller yapılmaktadır.
Gediz tarhanası meşhur bir tarhanadır. Bunu biliyorsunuz. Kendi ismiyle de tescil edilmiştir. Her sene aşağı yukarı 21 yıldır yapılan bu festival sadece biraz önceki Sayın Milletvekilimizin ve Belediye Başkanımızın söylediği gibi bir ürünün tanıtılmasından öte bir kültürel alışverişin, bir sosyalleşmenin, bir tanıtımın bir sembolü haline gelmiştir tarhana. Bu ad ile ortaya çıkmıştır. Bu kaynaşmanın adı. Bizim ilimiz hakikaten çok büyük zenginliklere sahiptir. Simav'da başka bir festival yapılmaktadır. Hatta iki tane festival yapılmaktadır. Gediz'imizde burada festival yapılmaktadır. Şehir merkezinde çeşitli adlar altında diğer ilçelerimizde yapılmaktadır. Bizde patenti alınmış 20'nin üzerinde ürün vardır. O manada da ilimiz hakikaten zengin bir kültüre sahip. Aynı zamanda da Kütahya'mız gastronomi konusunda da çok önemli bir noktaya gelmiştir. Bu konuda çeşitli çalışmalar vardır, kitaplar basılmıştır, tanıtımlar yapılmaktadır. Dolayısıyla Kütahya'mız ilçeleriyle birlikte hem yemek konusunda, hem ürün konusunda, hem yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle, hem coğrafyasının güzelliğiyle çok muhteşem, namütenahi bir yere sahiptir. Bu ilin kıymetini hepimiz bilelim. Bu güzelliği paylaşalım, tanıtalım. Ayrıca ben huzurunuzda bütün Kütahyalı hemşerilerime, Gedizli kardeşlerime hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten ilimiz bir huzur şehridir. Bu huzuru korumak için hep birlikte gayret gösterelim. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Onları kötü alışkanlıklardan koruyalım. Özellikle uyuşturucu ve benzeri kötü alışkanlıklar çocuklarımıza, ailelerimize sirayet etmesin. Bu güzelliği, Allah'ın vermiş olduğu bu nimeti hep beraber koruyarak bunu yaşayalım, tadını çıkaralım. Bu festivali tertip eden Sayın Belediye Başkanımıza, ekibine, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.
Sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gediz Belediyesi tarafından bu yıl 21.si düzenlenen Geleneksel Tarhana Festivalimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sadece bir çorbayı değil, geçmişimizi, emeğimizi, birliğimizi ve Gediz'in kültürel zenginliğini birlikte kutluyoruz. Tarhana biz Gedizler için sadece bir yemek değil, bir yaşam biçimi, bir geçim kaynağı ve köklü bir gelenektir.
Gururla ifade etmek isterim ki ilçemizde her yıl yaklaşık 750 ton tarhana işletmelerde, 50 ton tarhanalar da evlerde üretilmektedir. Bu rakamlar Gediz'in üretimdeki gücünü ve bu kadim geleneğe ne kadar sahip çıktığımızı açıkça göstermektedir. Gediz, Türkiye'de tarhananın adeta başkentidir. Doğal ve katıksız üretimle kadınlarımızın el emeğiyle hazırlanan tarhanamız artık ülkemizin dört bir yanında sofralara konuk oluyor. Bu festivalle amacımız sadece bu lezzeti tanıtmak değil, aynı zamanda üreticimizi desteklemek, yerel ekonomimize katkı sağlamak ve kültürel değerlerimizi yaşatmaktır. Festival süresince gün boyu etkinlikler, çeşitli yarışmalar, toplu sünnet şöleni ve akşamları düzenlenen konserler ile hep birlikte keyifli anlar yaşayacağız. Stand açarak emeklerini, ürünlerini ve yöresel değerlerini bizlerle paylaşan tüm esnaflarımıza, üreticilerimize ve kadın girişimcilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Sizler hem festivalimizi hem de ilçemizin ekonomik ve kültürel kalkınmasında çok önemli bir yer tutuyorsunuz. Bu festivalin hazırlanmasında büyük emek veren Gediz Belediyesi'nin değerli personeline katkı sağlayan
Değerli hanımefendiler ve beyefendiler, 21'incisini kutlamaya başladığımız Gediz Festivali, biraz önce Sayın Başkanımın da söylediği gibi artık bir festivalden daha çok bir kültür abidesi. Geçmişin geleceğe aktarımının bir başka şekli. Özellikle ben Tarhana Festivali'nin ilk doğuşundan bu yana emeği geçen annelerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür ederim. İyi ki bu tarhanayla uğraştınız. İyi ki bu tarhanayı Türkiye'ye öğrettiniz. Sizin sayenizde bütün Türkiye tarhanayı ve Gediz'i öğrenmiş oldu. Ben bu festivalde ilk başlangıç gününden itibaren emeği geçen Herkese ama herkese ünvanı ne olursa olsun şahsım ve partim adına çok teşekkür ediyorum. Buraya katılan 600 esnafa bol hayırlı kazançlar diliyorum. En kötü günümüz böyle olur olsun dileklerimle hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.